Sabah kalktım. Köme girdim. Dün akşam biraz hava sıcaktı. Kapı terlemiş. Cemal amcanın eşeği ve yavrusu. Bu da kuzuları. Hala sabah yemini vermemiş. Ben de kalktım bizim kuzulara yemi vermeye. Kuzucuklar da onu bekliyor. Acıkmışlar belli ki. Dün akşam bıraktım. Samanı hala bitirememişler. Ben önce o samanı çıkaracağım. Sonra yeniden önlerine yemlerini koyacağım. Cemal amcanın kuzuları da, şimdi Cemal amca da onlara yem verecek. Dışarı gitti yemlerini getirmeye. Mübarekler sanki açlık grevinden çıkmış gibi. Evet, Cemal amca da sabah yemlerini verdi. Kuzular şu anda yemlerini yiyor. Hemen şuradaki kovadaki suyu da doldurduk. Sularını da içsinler. Bizim de kuzularımız şu anda sabah yemlerini yiyorlar. Tabii Cemal amcanın verdiği yeşil saman. Biz beyaz samanla arpa veriyoruz. O sadece yeşil saman veriyor. Bu da suları bizim hayvan kuzuların. Yeşil saman hayvan için daha verimliymiş. Bunu öğrenmiş olduk. Allah nasip ederse, ömür verirse seneye bu iş yaparsak yeşil saman almayı düşünüyoruz. Öyle bir karar aldık. Artık bu sene beyaz saman kuzularımıza vereceğiz. Önümüzdeki sene yerimiz buradan daha geniş olacak. Bu sene biraz aciliyetten böyle bir karar alındı.
Ama yine her şeye rağmen güzel. Bu samanın özellikle kuzu kısmına daha yararlı olduğu söyleniliyor. Çünkü bunun içi yem. Kuzular öncelikle bunu ve beyaz samanı tüketirken içindeki arpa buğday tanelerini tüketiyor. Sonra samana geçiyorlar. Hava soğuk diye kömü ikiye böldük. Bir tarafına bizim kuzular, bir tarafına da şöyle Cemal amcanın şimdilik dişi kuzuları koymuşuz. Koyunlar doğum yaptığı zaman bazı koyunlar daha buraya gelecek. Biz de biraz daha koyun alacağız. Onunla beraber bu kömde iki taraf bölüşmeli şekilde kömü kullanacaktır. Şu an kuzularımızda da yavaş yavaş kendine gelmeler başladı gibi görünüyor. Ama tabi hala istediğimiz seviyede değiller. Hedefimiz güzel şekilde bu kuzulara bakmak. Seneye bu kuzulardan annelik beklentimiz var. Özellikle bu baştaki kuzumuz çok zayıftı. Soğuk havalardan ciddi şekilde etkilenmişti. Buna bit, kene, ciğer iğnesi ve vitamin şurubu vererek, daha doğrusu hepsine de verdik. Ama özellikle bu kuzumuza vererek değişimini görüyoruz. Akşam yemlerini verdim. Çok fazla da vermiyoruz. Çünkü yavaş yavaş alıştırmaya çalışıyoruz. Bıkmadan, bıktırmadan Yemlerini veriyoruz ki havuzlardaki yem ve samanı temizlesinler. Şu an kuzularımız yemini yemiş. Geyiş getiriyorlar. Sularına baktım. Sularda yeteri kadar var. <clears throat> Ama tekrar dolduracağım. Merak ettiğim bir konu var. Ben burada çok değişimi fark edemiyorum. İçinde olduğumdan dolayı. Siz izleyenlerden kuzularda şu anda az da olsa bir değişim var mı? Varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü elimden geldiğince iyi bakmaya çalışıyorum. Şimdi aynı kömde, yani koyun kömünde şöyle set halinde iki taraflı yer var. Şu kuzular Cemal amcanın kuzuları. Orada o bakıyor. Ona göre kendi yemini getirip veriyor. Tabi gerçekçi olmak gerekirse onun kuzuları bizimkine göre maşallah çok iyi. Burada da bizimkiler var. Aynı kömde araya set çekerek kuzulara fikir alışverişinde bulunarak birbirimize destek olarak bakıyoruz.
Bizim kuzulara günde 3 öğün veriyorum. Çünkü öyle kararlaştırdık. Bizim kuzular biraz zayıftılar. Gelişmesi için 3 öğün veriyoruz. Şu an öğle öğünü veriyorum. Cemal amca ise kendi kuzularına 2 öğün veriyor. Ama onun bir avantajı var ki verdiği saman yeşil saman ve içinde arpa var. Kuzular maşallah ondan artık öyle bir havaya girmişler ki günün çoğu vakti kafa tokuşarak <clears throat> zaman geçiriyorlar. Bu da iyi duyduklarını gösteriyor. Renk olarak da güzel kuzular. İçinde bir iki tane zayıf var. Onlar da kendisinin değil. Ondan dolayı onları saymazsak diğer kuzuları iyi. Kuzular kafa kafaya tokuşuyor. Yeşil yem yerlerse böyle olur tabi. Şu kuzumuz da biraz rahatsız galiba. Şimdi bir ilaç vuracağım. Kendine gelmesi için.
Kuzucuklar öğle menüsünü bitirmiş. Şu an akşam menüsünü bekliyor. Ben de şu anda işlerine geldim. Hepsi etrafımı sarmış. Menülerini bekliyorlar. Bazıları hala ürkekçe davranıyor. Doğası gereği. Bazıları da hiç şey yokmuş gibi şöyle yanı başımda sanki bir aileymişiz gibi. Hele ki şu var ya, şu boğazı için her şeyi yapan bir kuzu. Çünkü arasında şu köşede duvarın kenarında olan kuzuya ekstradan yem veriyorum. Ona yem verirken beni en çok zorlayan kuzu şu kuzu. Çünkü boğazına çok düşkün. Aç gözlünün teki. Ama seviyorum. Çok güzel bir rengi var. Hoş kırmızı. Kafası beyaz. Yemlerini getirelim. Karınlarını doyuralım ki rahat rahat dinlenmeye başlasınlar. Çünkü karanlık bayağı bir çöktü. Artık akşamın saat 6'sına geliyor. Kuzulara akşam yemi de verdik. Beni bayağı yordular. Çünkü verirken gerçekten hepsi birlikte çullanınca arada kalıyorsun.
İnsanı yoruyorlar. Cemal amca da muhtemelen birazdan kendi kuzuları için yemi getirecek. Çünkü daha vermemiş. Ondan dolayı kuzular ses çıkarıyor. Bugün de hava iyiydi. İçerisi şu anda çok sıcak.